Herkese selam millet, ben Berkay.
Ben de Enes.
Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Evet.
Birazcık yaşadıklarımızdan bahsedelim.
Ay ay sancılı geçti.
Save dosyasıyla alakalı ve serverla alakalı teknik problemler yüzünden şu an bu gördüğünüz yere oyunu en baştan oynayıp tekrar gelmek zorunda kaldık.
Evet. Maalesef.
En azından oraları görmediniz. Ama biz devam edebiliriz. Şimdi ne diyor abi?
Evet, devam edelim.
Hagrid'le konuş diyor. Hagrid nerede acaba?
Hagrid
Burada gösteriyor. Trende değildir değil mi? Treni gösteriyor.
trenin öbür tarafında bence.
Ha.
Aa, direkt önümüze çıktı.
Helal olsun. Selam Hagrid. Ha, konuşamadık.
Sen konuş.
Tamam. Alright there. I remember. Ha, seni hatırlıyorum diyor. Diagon sokağından. Hadi beni takip et. Başka birinci sınıf var mı? Adımlarınıza dikkat edin. İlk konuşamıyorum bak. Birinci sınıflar beni takip edin. Tamam sadece birinci sınıflar beni takip edin diyor ama birkaç farklı cümle halinde.
<laughs>
Birkaç saniyeye şey yapmış olacağız diyor. Beni takip ederseniz botlara ulaşmış olacağız diyor, teknelere. Aa!
Aa, harbi gidiyor.
Aa!
Ben bunu düşünmemiştim.
Ben de düşünmemiştim. Işınlanacağız diye düşünmüştüm. Güzel yapmışlar.
Aa, şurada chest var.
Al al.
Aldım. Flavor Beans.
Hogsmeade'den şimdi teknelere gidiyoruz.
Peki diğer öğrenciler gelmiyor.
Aa, konuşuyor.
Gelseniz arkadaşlar.
Bu muhteşem bir manzara değil mi diyor.
Manzara.
İlk gördüğüm anı hatırlıyorum da diyor. Gryffindor'a seçilmiştim. Cesurların binası. Bazıları şey diyor. İşte kötü bir şeyler söylüyormuş. McGonagall size bu konuyla alakalı her şeyi söyler diyor. Umarım Hogwarts'ta güzel vakit geçirirsiniz falan diyor.
Ben bulduğum chestleri falan alıyorum bu arada.
Benimkinden daha iyi en azından. Aynen, sen buldukça al, ben şeyi okuyorum. Altta yazanları okuyorum. Onu anlamadım.
Peki bir Gryffindor'umuz yok mu?
Abi evet ya. Bakalım seçim nasıl olacak? Ben çok merak ediyorum seçmen şapkanın seçim muhabbetini.
Ben de aşırı merak ettim orayı.
Bir de aynı binaya yerleşecek miyiz? Neler olacak? Neredeyse geldik. Hogwarts şuymuş değil mi sadece? <laughs> Şu küçük olan.
Yok canım.
<laughs> Yok yok, teknelere gidiyoruz zaten şu an.
Böyle kilise gibi bir yer yapmışlar böyle, değil mi?
Ne küçücük. Sadece ikimiz gidiyoruz abi, evet. Hiç öğrenci yok başka.
Arkadaşlar gelecek misiniz?
Alo.
Bunlara seslenelim.
Neyse gelmiyorlar. Aa,
Ne oldu?
bir saniye. Evet abi. Bir bildirim sesi geldi de.
Ne oldu?
Neyin bildirim sesi tahmin et.
Neyin?
Sıra beklediğimiz sunucunun.
Server'ın. Ha. <clears throat>
Onu saldık ama. Ne diyor? Evet.
Olsun.
Şimdi teknelere binin diyor. Okusaydım.
Tamam, tekneye bindik.
Aa, sahnenin aynısını yapmışlar. Böyle bir şey olur mu? İnanılmaz. Hogwarts'a hoş geldiniz. Üf.
Oy.
Hogwarts bak, Hogwarts buymuş abi dedim de. Adamlar <laughs> yapmış yani.
<laughs> Orası da hani tekne yeriymiş.
Evet. Abi şuna bak. Kuleleri işte yasaklı ormanı da kaybolun. Kuleleri keşfedin. İşte gizemleri orada açığa çıkarın kale hakkındaki falan filan diyor. Geldik. Aha, kaleye yürü.
Court House.
Bir okuyalım şu görevimizi. Ne diyor? Arrival at Hogwarts. Aa, Sorting Hat falan diyor, tamam. Walk to the Castle görevimiz. Kaleye doğru gideceğiz. Şimdi tekne şeyine geldik.
Ben bir oyun sesini biraz kısayım ya.
Ben de biraz müziği kısayım abi. Bu nedir ya?
Music and Sounds.
Müzik and Sounds'u bayağı aradım biliyor musun ben de.
Ben de aradım baya.
Tamam, müzikler çok güzel ama.
Çok güzel canım.
Abi manzaraya bak. Çok güzel oğlum.
Harbi çok güzel ya.
Yapmışlar. Şimdi görüşürüz Hagrid. Kendine iyi bak.
Görüşürüz. Geliriz daha sonra.
Kesin geliriz.
İlla ki geleceğiz.
Geldim <laughs> falan şimdi geliyor. Neyse.
<laughs>
Devam ki.
That's what. <clears throat>
<clears throat> Neyse.
Bunlar da büyülenmişler herhalde.
Evet abi, imkansız, şuna baksana. Selamlar. Okul arkadaşı olacağız. Görüşürüz.
Buradaki maceramızın ilk gecesi odalarımıza yerleşeceğiz.
Abi düşünsene gerçek hayatta böyle inanılmaz için kıpır kıpır olurdu. Şuna baksana, böyle bir yerde okumaya geliyorsun. Büyü öğrenmeye geliyorsun.
Yani Harry'sen olmazdı bence.
Yani evet. Harry çünkü yazık yavrum. Böyle şeyleri ilk defa görüyor. Mesela bu ne diyor?
Konuşabiliyoruz bunlarla.
Can you believe Hogwarts is 1,000 years old now? Hogwarts'ın binlerce yıl yaşında olduğuna inanabiliyor musun? Nesillerce cadı ve büyücü burada eğitim aldı. Evet, boş yapıyorlarmış.
Evet, bayağı boş bilgiler.
Merhaba.
Merhabalar.
Selamlar. Her yerde de ikili ikili duruyorlar ha.
Aynen. Şimdiden arkadaş olmuş herkes birbirleriyle.
Merhaba, merhaba. Merhabalar, merhabalar. O bende bir kasma falan oldu. Harita yükleniyor galiba.
Nereden gideceğiz? Oradan. Buradan mı buradan mı?
Bilmiyorum ki.
Bence buradan gideceğiz.
Aynen oradan gideceğiz. Burası avlu çünkü. Lan! Cin cüceler var burada. Cin cüce diyorum şeyler. Ev cinleri.
Ev cinleri oluyor değil mi bunlar?
Aha. Sen kimsin? Ha, Argus Filch'ti bu galiba. I'm Argus Filch, the caretaker of Hogwarts.
Ben de şey diyor. Wait for everyone to get ready.
What do you want? Can I help you? Help from you? Ha. Bana tekrar sor. Birazcık büyü öğrendiğinde falan diyor. Biz how can I help you dedik herife niyeyse.
<laughs>
Soru işareti falan geldi.
Bende soru işareti var.
Bana da soru işareti geldi.
Neyse goodbye diyelim. Bununla mı konuşacağız?
Goodbye. Okey. Bununla konuşmayacağız herhalde. Bu yan görev zaten. Ha bak. McGonagall burada bekliyor.
Ha. Bekliyor da konuşamıyoruz. Walk to the castle diyor sadece. Yap bakayım.
Öğretmenim. Neyse. Sırada beklememiz gerekiyor herhalde.
Şu an bende şey diyor. Hani seni bekliyorum şu an ben.
Allah Allah.
Evet. Bir çıkıp girsene. Şuradan.
Aynen öyle yapacağım. Yeterince çıkmışımdır herhalde artık.
Allah Allah.
Bir
Ben bir çıkıp gireyim. Sende yazıyor mu ortada? Wait for everyone to get ready.
yok yazmıyor.
Allah Allah.
Ha şimdi dedi.
Heh, sonunda.
Okey. Hogwarts'a hoş geldiniz diyor Profesör McGonagall.
Hoş bulduk.
Merhaba. Birkaç dakika sonra kapılardan geçeceksiniz. Sınıf arkadaşlarınızla katılacaksınız. Ama önce sizi binalarınıza yerleştirmemiz gerekiyor. Gryffindor, Hufflepuff, Ravenclaw ve Slytherin. Şu an hazırız. Beni takip edin. Ay, çok heyecanlı.
Hadi bakalım. Farklı farklı yerlere yerleşebiliyor muyuz acaba?
Bakalım ne olacak. Evet, onu ben de merak ettim. Aa, çok güzel yapmışlar.
Normalden bir tık küçük olmuş sanki ama. Yani buna da laf yapacak değilim herhalde.
Olsun.
Biz yeni öğrenciler olarak
Biz neredeyiz?
biz yokuz.
Evet.
Olsun. Arkadan yürüyoruz.
Bir Geralt olarak buraya geldim ben zaten.
Evet, ben de Bart Simpson olarak geldim zaten. Aa! <laughs>
Sen mi vurdun?
Sen vurdun bana.
Yo, vurmadım.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hogwarts'taki yeni bir yıla. İşte yerleştirme seremonisi başlasın diyor Dumbledore.
Çok merak ediyorum.
Hocam, ah! Interact with the Sorting Hat. İlk ben gideyim mi? Sen mi gidersin?
Ya hadi bir saniye.
Dur.
Ben gideyim, ben gideyim.
Sen git, sen git hadi, ben izliyorum.
Ben gideyim, ben gideyim.
Dur. Bakalım ne olacak.
Ne yapmam lazım?
Interact diyor. Sen de diyor mu? Sol altta.
Interact with the sorting area. Evet. Interactleyemiyorum. Sen baksana bir.
Ben interact diyorum, izleyebiliyorum. Konuşamıyorum. Bayağı F'ye basmamı istiyor.
O zaman iki... Aha. Yo, senin şeyin çıkıyor. Sen gelince böyle sarı bir şey çıkıyor. Arkadaşlar bir saniye izninizle. Yok, basamıyorum ben. Büyük ihtimal ikimize aynı şeye atacak. Sen bas.
Okey. Aa, doğru cevap ver ve ben seni binana atayım diyor.
Veya ilk sen yapacaksın.
Aa, sorular soruyor. Tarihte şimdi diyor ki ben soruların hepsini söyleyeyim sana ve cevaplarımı söyleyeyim, aynı binaya atanalım.
Öyle hile olur ama bence.
Ama aynı binada olmazsak ortak salonu beraber gezemeyiz.
Öyle mi yapalım?
Beraber kalamayız.
Ha.
Ama böyle de gerçekçi olmaz.
Tamam hadi okey. Evet.
Ne yapsak acaba? Yani şu anda video çekiyoruz. İnsanlara bu oyunu tanıtıyoruz. Bence aynı binalara yerleşelim.
Tamam. Okey. Sıkıntı yok.
Aslında neyse, sen de video çekeceksen farklı binalara yerleşebiliriz diyecektim de. Şimdilik öyle bir planı yok galiba.
Şimdilik yok. Evet.
Tamam o zaman. Diyor ki tarihte nasıl tanınmak isterdin? The Wise, The Good, The Great, The Bold. Yani bunu ben çevireyim izleyenler için.
Şey.
Bilge, iyi, yüce ya da kalın. <laughs> Anlamadım sonuncunun mecaz anlamını bilmiyorum galiba. Ben wise diyorum. Ya da dur, wise şimdi bak, yüce ne olur, good ne olur, wise ne olur, bold ne olur, onu düşünelim.
Wise mi diyelim, yüce mi diyelim?
The Good Hufflepuff olur büyük ihtimalle.
O kadar düşünme ya.
Ya kalın kalın büyük ihtimal Slytherin'dir.
Great Gryffindor'dur. Wise de Ravenclaw'dur bence. Ravenclaw'lar çok zeki çünkü.
Tam great great.
Great seçelim o zaman. Ben Ravenclaw'lu olmak isterdim şahsen ama. What do you most value? En çok neye değer verirsin? Freedom, özgürlük. Individuality, yani bireysellik. Community, toplum. Ambition. Ambition neydi?
Hırs.
Hırs.
Hırs değil mi?
Evet, galiba o tarz bir şeydi. Özgürlük, bireysellik, topluluk, hırs.
Hmm.
Farklı sorular sorarsa yandık bu arada, biliyorsun değil mi?
Evet. Ya bence şey ya. Topluluk falan olabilir.
Tamam, topluluk diyelim. Which of the following would you most hate people to call you? Size ne, yani ne demelerinden rahatsız olursunuz, nefret edersiniz diyor. Sıradan, şey, yok sayan, yani böyle ne denir ona? Herkes denylayanlara ne denir?
Umursamaz mı?
Hah, umursamaz.
Umursamaz.
Korkak, cimri. Cimri değil de daha çok bencil. Selfish.
Hmm. Korkak olabilir.
Ben de korkak derdim.
Tam korkak diyelim.
Nasıl bir iksir üretmek isterdin? Sana hangisini garanti eden bir iksir üretmek isterdin diyor. Aşk, şöhret, bilgi, güç.
Hmm. Bu zor soru bak.
Bu çok zor soru. Aşk, bilgi, şöhret, güç. Ya bak, bence bilgi ama sen de bir şey söyle, sebebini söyleyeceğim.
Bilgi ve güç arasında kaldım ben.
Sebebini söyleyeceğim. Ya, yani bilgin çok olursa diğer potionları da üretebilirsin abi. Düşün.
Yani evet.
Yani bu şu an cheating yapıyor muyum bilmiyorum da.
Tam bilgi diyelim, bilgi diyelim.
Tamam.
<laughs>
Wisdom abi. Which of the following do you find most difficult to deal with? Hangisiyle karşılaşmak senin için daha zordur diyor. Punishment, cezalandırma, loneliness, yalnızlık, boredom, sıkılmak, being ignored, şey yapılmak, umursanmamak.
Umursanmamak biraz şey ya aslında.
Sıkılmak değil bir kere, boredom.
Değil.
Ya her gün karşılaştığım için alışkınım artık.
<laughs>
Yalnızlık, cezalandırma, dışlanmak.
Dışlanmak diyelim ya.
Dışlanmak en mantıklısı aralarında. Ne olmak isterdin? Güvenilir, sevilen biri, yani güvenilen biri, sevilen biri, taklit edilen biri, yüceltilmiş biri, Envy ne demekti?
İmrenilen.
İmrenilen biri, korkulan biri. Çok seçenek var.
İlk neydi ya?
Güvenilen, sevilen,
Bence güvenilen olsun ya.
tamam keserim burayı. Güvenilen, sevilen, yani evet.
Güvenilen olsun bence.
Diğerleri neydi? Praised, envied, feared, imitated. Tam trusted diyelim. Şimdi düşünüyor. Dur dur dur. Çok heyecanlı.
Hadi bakalım.
Oo, sen 3 deyince basacağım abi sen. Hadi.
1, 2, 3.
Gryffindor! Yes! Yes abi. Belki de hep Gryffindor'a atıyordur ama sanmıyorum. Soru soruyor bir sürü.
Bence de bir sürü soru soruyor ya cevaplarına göre.
Yes be.
Ha, geldi bana sıra. Hadi bakayım.
Ay dur izleyeceğim.
Umarım aynı sorulardır.
Çekirdeği olan var mı? Neyse. Dur şuraya oturdum izliyorum abi. Haydi.
Başlıyorum abi.
Başla abi.
Doğru işte şey cevap verdi. Ben böyle gidiyorum o sırada. Sen ne olarak tanımlanmak istersin? Wise, işte good, great. Buna dedik? Great demiştik. Great demiştik. Okay. What do you most value? Ne değer vermek? Community demiştik. Aynen. Community demiştik. Which of the following would you most hate people to call you? Ignorant, cowardly. Korkaklık demiştik galiba. Buna cowardly. Cowardly. Öyle hatırlıyorum. Given the choice, would you rather ignorant, fortune that love, glory, wisdom, power? Wisdom demiştik. Which of the following do you find most difficult to deal with? Being ignored, boredom, loneliness. Dışlanmak ya being ignored demiştik buna. Being ignored, evet. Which would you rather be?
Ne şıklar?
Ne demiştik? Trusted demiştik.
Aynen güvenilir.
Let me think. I better put you in Gryffindor.
Yay. Ve şölen başlasın.
Let the feast begin. Başlasın abi hadi. Aha.
Üf, geldi yiyecekler.
Üf.
Bir şey söyleyeceğim. Hocalar falan bak.
Oturup.
Bütün hocalar var. Şu an bakıyorum.
Harbi.
Bak Flitwick, Lupin.
Bir saygısızlığımız yok mu ya? Gel bakayım. <laughs> Masaya çıkıyor değil mi?
<laughs> Böyle masaya çıkıyorlar. Aha, Snape. Selam.
Büyü yapabiliyor muyum sana?
Madame Hooch,
Büyü yapıyor böyle değil mi?
McGonagall, Trelawney, dur Sprout, Lupin, Flitwick. Bunlar da bunu hatırlamıyorum ama bu Filch.
Evet.
Tamam abi, hadi yemek yiyelim.
Evet.
Aa,
Lore'una ne kadar sahip olduğunu.
binanızın şeyiyle konuş diyor. Aha, başkanı.
Neyiyle?
Selam.
Selam Gryffindorlu.
Merhaba, ben Percy Weasley. Şeyin başkanıyım. Gryffindor şeyinin başkanıyım diyor. Binasının. Her neyse. Sana bu soruların olursa yardımcı olabilirim. Gryffindor'a seçildiğin için tebrikler. Gryffindor evi
Şu üçlüye bak. Tamam tamam, devam et pardon.
işte şey yapar. Bakacağım şimdi. İşte birçok şeyde cesaret gösterir. Korkusuzdur ve zaferle doludur. Genelde Gryffindor bu yüzden Gryffindorlular cesur ve daring'i nasıl çevirirsin? O da cesur.
Daring.
Yani aynı Türkçesi aynı aslında ikisinin de ama yürekli ve cesur olarak diyeyim.
Evet.
Yürekli ve cesur olarak bilinirler. Godric Gryffindor'un evi neredeyse 10 yüzyıldır şey yapar diyor. Büyücülük dünyasının saygıyla şey yaptığı bir binadır diyor. Şu an kaleyi keşfetmekte neredeyse tamamen özgürsün. Birkaç şey söylemem lazım önce. İlk dersin Profesör Flitwick'le tılsım dersi ve Lumos büyüsünü öğreneceksin. Bir dakika. You can head over there right away or explore the castle and its grounds first. Tamam, şey diyor. İstersen direkt derse de gidebilirsin ya da önce kaleyi de keşfedebilirsin biraz. Etrafta üzerinde soru işaretli şeyler bulunan insanlar göreceksin diyor.
Hmm.
Onlardan görev alabilirsin diyor. Şimdiden başarılar. Fred ve George Weasley seninle konuşmak istiyorlar sanırım. Onları Gryffindor masasında bulabilirsin.
Hmm. Dur bir. Ben de konuşayım 2 saniye.
Nerede bizim üçlü? Aa, buradalar.
Bak oradalar.
Neville de burada.
Neyse abi görüşürüz, ben kankalarımı buldum.
Fred ve George konuşmak istiyor abi.
Hangisinden sen sağdakinden başla.
Tamam. Hey you. Hey sen. Evet sen. Büyük çocuklara katıl. Bizde senin kullanabileceğin bir şey var diyor. Daha sonra kullanabileceğin. Nedir? Nedir mi? Bu bir sır diyor. Doğruyu söyle.
Dur bir dakika. Doğruyu söylemek için anlamadım lan.
Wrench. Giving it.
Enteresan. Bu işte önemli önemli noktalarda ihtiyacın, yani işine yarayabilir. Ama biz karar verdik de bu senin işine daha çok yarar. Ha şey diyor. Aslında çok önemli bir şey. İhtiyacımız çok olabiliyor ama biz karar verdik ki diyor. Bu senin işine daha çok yarar diyor. İşte bunların sırlarını zaten aklımıza soktuk biz diyor. Bu çapulcu haritası. Büyülü bir parça parşömen ve Hogwarts'taki herkesi açığa çıkartır. Bunu kalede dolaşırken gizli lokasyonları görmek için kullanabilirsin. Bu küçük işte güzellik bize okuldaki hocaların öğrettiğinden daha çok şey öğretti. Tek yapman gereken asanla dokunup hiç neydi bunun Türkçe replik karşılığı, dur. I solemnly swear that I am, ha, hiçbir işe yaramadığıma yemin ederim demek diyorsun.
Hmm.
Yani asanla öyle demen gerekiyor diyor.
Aa evet, öyle bir şey var.
Ve sonra üstüne dokunarak muziplik tamamlandı diyerek silmen gerekiyor haritada yazanları. İşte kıl kuyruk, pati ayak, çatalak ve bir şey daha vardı. Onlar tarafından yazılmış bu diyor.
Çok borçluyuz ama.
Onlara ha aynen onlara borçluyuz falan diyor. Neyse görüşürüz falan dedi. Tamam. Evet abi, çapulcu haritamız geldi. Bakalım ne gösteriyor bize. Hogwarts. Aa, bildiğin mekanları görüyoruz buradan.
Aa harbiden.
The Muggle World, King's Cross Station bilmem ne. Of.
Are you sure you want to travel to Gryffindor Common Room?
Aa şey. Büyük ihtimalle Fast Travel aynen.
Fast travel.
Güzel. Beğendim.
Nice.
Marauders Map'ten Common Room'a ışınlan diyor. Tamam yapalım. Görevimiz buymuş.
Dur.
Hogwarts The Gryffindor Common Room. Yes.